Selam arkadaşlar. Önceki dersimizde EKG'nin tanımını ve derivasyonları konuşmuştuk. Bu dersimizde de EKG dalgalarının anlamlarını öğreneceğiz. Dalgaların detayına girmeden önce şu şekli bir inceleyelim. Bu şekil kalp siklusu ile EKG dalgalarını eş zamanlı olarak gösteren güzel bir şekil. Arkanıza yaslanın, hikaye dinler gibi dinleyin arkadaşlar. Çünkü bütün dalgaların detaylarını birazdan konuşacağız. Öncelikle bilmemiz gereken bir bilgi var. Bir doku önce uyarılır, yani depolarize olur, sonra kasılır, yani kontrakte olur. Önce depolarizasyon, hemen peşine kontraksiyon gelir. Şu nokta siklusun başlangıcını gösteriyor. Yani sinoatrial düğümden uyarı çıkışını. Sinoatrial düğümden uyarı çıktı ve atriumlara yayılıyor. Hangi yollarla yayılıyordu hatırlayalım. Bachmann, Torel ve Wenckebach yollarıyla. İşte depolarizasyon dalgası yayılmaya başladı ve P dalgası oluşmaya başladı. Depolarizasyon dalgası iyice atriumlara yayıldı ve P dalgası tamamlandı. O zaman P dalgası neyi gösteriyor arkadaşlar? Atriumların depolarizasyonunu, yani atriumların uyarılmasını gösteriyor. O zaman P dalgasının hemen peşine ne olmasını bekleriz? Atriumların kasılmasını bekleriz. Evet, şeklimize bakın, işte tam şu noktada atriumlar kasılmaya başlamış. O zaman atriumlar uyarıldı, depolarize oldu, P dalgası hemen peşine kasılma oldu. PR aralığı diyoruz. Peki hocam kasılmayı niye EKG'de görmüyoruz? Arkadaşlar EKG kasılmayı göstermez. Kalpte elektriğin yayılışını gösterir. Yani depolarizasyon ve repolarizasyonu gösterir. Kontraksiyonu göstermez. Unutmayın, sorulduğu zaman ters köşe olmayın arkadaşlar. Peki atriumlar kasıldı. Yani ventriküllere kan boşaldı. Hatta atriumlar kasılınca ne olacak? Atriumların kasılmasına bağlı jugüler vende A dalgası oluşacak, hatırlayın. Atriumların kasılma dalgasıydı. Sonra depolarizasyon ventriküller arasındaki septuma yayılacak. İşte septumun depolarizasyonunu gösteren de Q dalgasıdır arkadaşlar. Hocam Q dalgası neden negatif aşağıya doğru? Evet, sabredelim, onu daha sonra anlatacağım. O zaman Q dalgası nedir diye sorulduğunda ne diyeceğiz? İnterventriküler septumun depolarizasyon dalgasıdır. Sonra uyarı ventriküllere yayılmaya başladı, devam ediyor. Ventriküllere yayıldı, R dalgası oluştu ve yine ventriküllere yayılmaya devam etti. R dalgası oluştu. Sonra peşine de arkadaşlar S dalgası, o da negatif bir S dalgası oluştu. Yani QRS kompleksinin tamamı oluştu. Ne oldu bu sürede? Tabii ki ventriküller depolarize oldu. O zaman demek ki Q dalgası septumun depolarizasyonu, Q dalgası, R dalgası ve S dalgası üçünün toplamı da QRS kompleksi. Üçüne birden ne diyormuşuz? Ventriküllerin uyarılması, yani ventriküllerin depolarizasyon dalgası diyoruz. O zaman ventriküller uyarılınca hemen ne başlayacak? Eş hacimli kasılma dönemi başlayacak. Onun peşine ne başlayacak?
Sistol yani ejeksiyon dönemi başlayacak. İşte arkadaşlar QRS dalgasının hemen peşine ne oldu? Ventriküller kasıldı bu dönemde. Ventriküllerin kontraksiyonu geldi. Dolayısıyla ventriküllerin kasılmasını gösteren dalga neresidir denirse arkadaşlar Q'dan T'ye kadar QT aralığında ventriküller kasılır. Q'dan başladı, T'ye kadar ventriküller kasıldı arkadaşlar. Daha sonra ventriküllerin repolarizasyonunu gösteren T dalgası oluştu. Dolayısıyla ventriküller bakın repolarize olmaya başladı. Yani eski haline dönmeye başladı. İşte T dalgası tamamlandığında da ventriküllerin repolarize olduğunu yani siklusun sonuna geldiğimizi görebiliyoruz. Şimdi P dalgasıyla başlayalım arkadaşlar. P dalgasında ne oluyor dedik? Atriumların depolarizasyonu gerçekleşiyor dedik. P'nin hemen peşine atrium sistolü gerçekleşir. Atriumlar kasılınca ne olur? Atrial dalga yani jugüler vende A dalgası oluşur. Hemen yandaki Wiger diyagramımıza bir bakalım arkadaşlar. Bakınız şurası ventriküllerin doluş dönemi yani diastolü. Şurası da ventriküllerin kasılma dönemi yani sistolü. Hemen diastolün, ventrikül diastolünün son kısmında ne olmuş? P dalgası oluşmuş. Dolayısıyla P dalgasının hemen peşine şu bölgede ne olacak arkadaşlar? Atriumlar kasılacak. Atriumlar kasıldığı için de eş zamanlı olarak atrium içinde basınç artacak. Dolayısıyla atrial dalga yani jugüler vende A dalgası ortaya çıkacak. O zaman A dalgası ne zaman çıkar? P dalgasının hemen peşine ortaya çıkar arkadaşlar. Bu da yine çıkmış TUS sorusudur. O zaman demek ki depolarizasyon dalgasının atriumlara yayılması ya da atriumların depolarizasyonu P dalgası ile görülür. P'nin hemen peşine de jugüler vende A dalgası görülür. İkisi de TUS'ta çıkmış sorudur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi QRS dalgasına bir bakalım. QRS kompleksine. P dalgasının başından 0,16 saniye sonra QRS kompleksi başlar. Neyi gösterir? QRS kompleksi Q, R ve S 3 dalganın birleşiminden oluşur. Ventriküllerin depolarizasyonunu gösterir. Arkadaşlar ventriküllerin önce septum kısmı depolarize olur. Hatta septumun da önce sol tarafı, sol ventrikül tarafı depolarize olur. Daha sonra apex depolarize olur. Sonra da içten dışa doğru yani endokarttan epikarda doğru serbest duvarlar depolarize olur. Wiger diyagramından kalp siklusu ile birleştirelim. Bakınız QRS kompleksi. QRS kompleksinin hemen peşine ventrikül sistolü gerçekleşiyor. Dolayısıyla QRS'te ne oldu? Ventriküller depolarize oldu. Depolarizasyonu ne izlemesi gerekiyor? Ventriküllerin kasılması gerekiyor. İşte arkadaşlar ventriküllerin kasılmasını şu mavi çizgi gösteriyor bakın. Ventriküller kasıldı, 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 kasıldı. Ne zamana kadar? 80 mm civa basınç oluncaya kadar kasıldı. Bu döneme eşhacimli kasılma dönemi adını veriyorduk. Daha sonra kasılmaya devam etti ve bu dönemde ne gerçekleşti? Ejeksiyon fazı gerçekleşti ve ventrikül hacmi basıncı nereye kadar çıktı? 120 mm civaya kadar çıktı. Peki sonra ventriküllerin içindeki kan boşaldı. Ventrikül basıncı nereye düştü? 0 mm civaya düştü.
Peki bu esnada bir de ventrikül hacmimize bakalım. Ventrikül hacmimiz burada 120 mililitre idi. Halbuki boşaldığında ise kaça düştü? 50 mililitreye düştü. Yani ventriküllerdeki 70 mililitre kan ne yaptı? Sol ventriküldeki kan aorta pompalandı. Bu 70 mililitreye ne diyorduk arkadaşlar? Atım hacmi yani stroke volume adını veriyorduk. Q dalgası septumun uyarılmasını, septumun depolarizasyonunu gösterir. Arkadaşlar Q dalgasının şu büyüklüğü klinisyenler açısından çok önem taşıyor. Hemen Q'nun büyüklüğüne bakalım. Bir de şu R dalgasının büyüklüğüne bakalım. İşte Q dalgasının büyüklüğü kendinden hemen sonra gelen R dalgasının büyüklüğünün 1/4'ünü geçmemeli. 1/4'ünden daha büyük olursa o zaman geçirilmiş bir iskemi atağını veya bir infarktüs bulgusunu göstermektedir. O zaman çıkabilecek sorularla tekrarlayalım. QRS kompleksi ne zaman oluşur derlerse P'nin başından 0,16 saniye sonra. 0,12 ile 0,20 arası normaldir arkadaşlar. QRS kompleksi neyi gösterir denirse ventriküllerin depolarizasyonunu gösterir. Ventriküllerde yayılım hangi yöndedir denirse önce septum uyarılır. Hatta septumun sol tarafı uyarılır. Ve yayılım endokarttan epikarda doğrudur. Bunlar önemli bilgiler, unutmayalım. Peki septumun depolarizasyonunu gösteren hangi dalgadır denirse o zaman da Q dalgası diyeceğiz arkadaşlar. Peki aklımıza şu soru gelebilir. Q dalgası septumun depolarizasyonunu gösteriyor. O zaman yukarıya doğru defleksiyon yapması gerekmez mi hocam derseniz? Arkadaşlar kalbin elektrik ekseni yukarıdan aşağıya, sağdan sola doğruydu. Septumun ise önce sol tarafı uyarılıyordu. Dolayısıyla yayılım soldan sağa doğrudur. Yani ventriküllerin ortalama eksenine depolarizasyon yönüne tam terstir. Bundan dolayı dalga ters dönmüştür. Depolarizasyon dalgası olmasına rağmen yukarı değil aşağı defleksiyonludur. QRS kompleksimiz bitti. Ondan sonra bir düzlük oluştu. Birazdan anlatacağım bunu da. İzoelektrik hat diyeceğiz buraya. Sonra T dalgası oluştu. O zaman T dalgası neyi gösterir? Ventriküllerin repolarizasyonunu gösterir. Arkadaşlar TUS'ta iki defa soruldu bu soru. T dalgası neyi gösterir diye soruldu. Ventrikül repolarizasyonunu gösterir. Ventrikül repolarizasyonunu hangi dalga gösterir diye soruldu. Cevap T dalgası olacaktı. Gördüğünüz gibi TUS'ta EKG soruları son derece basit sorular. Tabii ki fizyoloji soruları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi T dalgası kendinden önceki QRS kompleksinin R dalgasıyla aynı yönde. Niye aynı yönde hocam? Birisi ventriküllerin depolarizasyonu, birisi ventriküllerin repolarizasyonu. O zaman QRS'in peşine T dalgasının şöyle olması gerekmiyor mu? Evet, normalde öyle olması gerekiyor. Ama burada önemli bir ayrıntı var arkadaşlar ve sorulduğu zaman da zor soru olacak bir ayrıntı var. Dikkat edin, ventriküllerin depolarizasyonu nasıldı? Nasıldı? Endokarttan epikarda doğruydu.
Eğer repolarizasyon da aynı yönde olsaydı o zaman QRS R'ın peşine T dalgası böyle gelecekti. Ancak repolarizasyon endokarttan epikarda değil, epikarttan endokarda doğrudur arkadaşlar. Bakın şu depolarizasyonu gösteriyor, şu ise repolarizasyonu gösteriyor. İşte bundan dolayı T dalgası ters döner ve kendinden önceki R dalgasıyla aynı yönde gelir. O zaman buradan şöyle bir soru bekliyorum. Zor ve önemli bir soru. T dalgası kendinden önceki R dalgasıyla aynı yöndedir. Neden? Çünkü ventriküllerin depolarizasyonu endokarttan epikarda doğrudur. Repolarizasyon da epikarttan endokarda doğrudur da ondan. Hemen Wiger diyagramımızda bir daha bakalım. Repolarizasyon dalgası, ventrikül repolarizasyonu gösteren T dalgası neye denk geliyor arkadaşlar? Ventrikülün boşalma döneminin son kısımlarına, yani artık ventriküllerde hacim azalmış, dolayısıyla boşalmak üzere. Yani sistolün son dönemlerine karşılık geliyor. Arkadaşlar T dalgası klinikte çok önem arz ediyor. T dalgası, bakınız şu R, şu da sipsivri bir T bakın. Eğer böyle sivri bir T görülüyorsa hiperpotasemiyi, yani potasyumun yüksekliğini ya da subendokartta iskemi olduğunu gösteriyor. Bu da yine kardiyologların TUS'ta sorduğu bir sorudur. Sivri T dalgası ne zaman görülür? Cevap hiperpotasemide görülür diye soruldu. Peki T dalgası bakın QRS R pozitif defleksiyon yapmış ama T dalgası ters dönmüş. Bu da arkadaşlar negatif T dalgası. R dalgası ile aynı yönde değil bakın. Buna da negatif T dalgası deniyor. Ne zaman görülür diye sorduklarında kardiyologlar ne diyeceğiz? Tüm miyokardı tutan iskemide görülen bir dalgadır. U dalgası, hocam U dalgası da mı var? Evet arkadaşlar bakın P, Q, R, S, S, T, T, U, yani tamamen alfabetik sırayla isimlendirilmiş olduğunu mutlaka fark etmişsinizdir. Arkadaşlar P atriumların depolarizasyonunu gösteriyordu. QRS ventriküllerin depolarizasyonunu gösteriyordu. T ventriküllerin repolarizasyonunu gösteriyordu. Hocam ventriküllerin depolarizasyonu ve repolarizasyonu var da atriumların repolarizasyonu nerede? Arkadaşlar atrium repolarizasyon dalgası küçük bir dalgadır ve bu QRS kompleksinin altında kaldığı için görülmemektedir. Peki U dalgası nedir? U dalgası normalde görülen bir dalga değildir. U dalgası arkadaşlar papiller kasların uzamış repolarizasyonunu gösterir. Neydi o papiller kaslar, hatırlayalım hemen. Hani ventriküller kasıldığında şu papiller kaslar korda tendinealarla ne yapıyordu? Şu triküspit ve mitral kapağı arkadaşlar asılarak öne doğru çekiyorlardı. Dolayısıyla kanın ventrikülden atriuma geri kaçmasını engelliyorlardı. İşte bu papiller kasların uzamış repolarizasyonunu gösteren bir dalgadır U dalgası.
Bu şekilde de sorulabilir ama daha çok şöyle sorulur ve kardiyolojide sordular TUS'ta. U dalgası ne zaman görülür diye hipokalemide görülür. Fizyolojiden de papiller kasların uzamış repolarizasyonu diye sorulabilir arkadaşlar. Gelin şimdi en başta gördüğümüz şekli tekrar edelim. Hemen sinoatrial düğümden uyarı çıkıyordu. Yani siklusun başıydı. Atriumlar depolarize olmaya başladı. P'nin yarısı oluştu. Tüm atrium depolarize oldu. Sağ ve sol atrium depolarize oldu. P'nin tamamı oluştu. Ve hemen P'den sonra ne oldu? Atriumlar kasıldı. O zaman hemen burada hangi dalga oluşacak? Tabii ki jugüler vende A dalgası oluşacak arkadaşlar. Sonra uyarı septuma yayıldı. Hatta septumun önce sol tarafı, sonra sağ tarafı uyarıldı. Septumun depolarizasyonu QRS kompleksi ile görüldü. Daha sonra ventriküllerin apeksi depolarize oldu. Sonra da içten dışa doğru, yani endokarttan epikarda doğru ventrikül duvarları uyarıldı. Dolayısıyla R dalgası, R dalgası oluştu. Sonra ventrikül repolarizasyonu tamamlandı ve bu arada S dalgası oluştu. İşte demek ki septumun uyarılması depolarizasyonu 1, ventriküllerin depolarizasyonu R dalgası 2 ve en son S dalgası 3 olmak üzere üçüne birden ne diyoruz? Ventriküllerin depolarizasyon dalgası, yani QRS kompleksi adını veriyoruz. Ventriküller depolarize oldu ve hemen kasılmaya başladı. Önce izovolümik kontraksiyon, sonra ejeksiyon dönemi gerçekleşti. En son ventriküller repolarize oldu ve T dalgası oluştu arkadaşlar ve siklusumuz son buldu. EKG dalgalarımızı da tekrar edelim ve konuyu hafızamıza gönderelim. Atriumların depolarizasyonunu gösteren EKG dalgası P, ventriküllerin depolarizasyonunu gösteren QRS, septumun depolarizasyonunu gösteren Q dalgası. Ventriküllerin depolarizasyonu hangi yöne doğruydu? Endokarttan epikarda doğru. Repolarizasyon ise epikarttan endokarda doğruydu. Bu neyi gösteriyordu? T dalgasının kendinden önceki R dalgası ile aynı yönde olduğunu, yani R pozitifse T de pozitif, R negatifse T de negatiftir. Ventriküllerin repolarizasyonunu gösteren EKG dalgası T dalgası, hiperpotasemi ve subendokardiyal iskemide görülen T dalgası sivri T dalgası, tüm miyokardı tutan iskemide görülen T dalgası, evet negatif T dalgası, papiller kasların uzamış repolarizasyonunu gösteren dalga U dalgası ne zaman görülüyordu? Hipokalemide, yani potasyum düşüklüğünde görülen bir dalgaydı. Evet, bir sonraki dersimizde arkadaşlar EKG'deki segment ve aralıkları konuşacağız.